How you doing? Kaylee?
Yeah.
Appreciate it, man.
You're welcome.
Definitely you came clutch.
Hi, how was your day?
Good, good.
It's going pretty well.
You been busy this weekend?
Yeah, it's really busy today.
I bet.
I think Devin, for Devin?
Yes.
I'm sorry, I'm coming this bus. I'm Devin. These are my friends. Is it okay we get in?
It's okay. Yeah.
Okay. Perfect.
The right, that's the left. <laughs> You're on the right here.
No, this is the right side. This is the right side.
Oh, bloody hell.
Are you Australian or New Zealander?
No, I'm not from.
No, I'm talking to him now.
No. Oh, hello.
Hi.
You speak German?
Where are you from?
I'm from Turkey.
He's from Turkey.
Turkey.
He's Turkish.
Oh, okay.
Yeah.
I don't lie, yo. If I think you're handsome, you're handsome.
Oh, my walking nightmare.
If I don't think you're handsome, I'm not gonna say it.
Thank you so much.
He might.
Have a good night. Take care.
You too, thank you.
Stay safe.
You too.
Are we supposed to talk to you? Where are you from?
I'm from Turkey.
You're from Turkey?
Yeah.
I have a friend from Turkey. Oh, yeah? Yeah, her name is Iris.
Did you been there?
No. I met her in the Dominican Republic. What brought you over here? No, don't get off here. I'm sorry. No, I'm sorry.
Oh.
Oh, that's okay.
Here?
Yes, here, go for it. I'll direct you.
GPS wrong.
I know. I live in Lake Mary, so I'm sorry. I'll stop.
It's okay.
<laughs> I'll stop directing. I'll let the GPS do it. This is, you know.
Hey, how's it going?
Hi, how are you?
How are you? You guys sit in the back too?
How was your day?
Oh, it's great.
Melting my face off. Yeah, that was
<laughs> It was fun, EDC concert.
Yes.
Tomorrow, I think so. I'm gonna go there.
You gonna go?
Do it.
Yeah, I think so. By first, I'm gonna buy ticket.
Oh, you're gonna go?
Do it, man.
Oh, you're gonna attend?
Do it.
Yes, do it.
This one?
Yep, all the house, all the cars and stuff.
It's like a party van over there.
Exactly.
Alright, have a good night.
Thank you. You as well. Safe drive.
Thank you. Take care. Stay safe.
There's a little yo.
Unless you come to the pool party, then you look for me.
Thank you. <laughs> Adam beni havuz partisine davet etti arkadaşlar. Her neyse. Yaşadığım çoğu olayı kameraya alamadım arkadaşlar. Ya kameram kapalıydı ya başka bir aksilik çıktı. Bir türlü kayda alamadım. Dün mesela adamı aldım. 2-3 dakika sonra adam yolculuğu iptal etti. Döndüm adama, dedim niye iptal ettin? Adam cevap vermiyor. Ben dedi sana cash vereyim. Tamam dedim, cash ver. Eve gidince vereceğim dedi. 15 dolar veririm dedi. Adamı normalde ben iptal etmese 40 dolara bırakacağım. Adam bana 15 dolar ödeyeceğim diyor. 25 doları adam cebe atacak. Ulan 25 dolara Türkiye'de adam vuruyorlar lan.
Dalga mı geçiyorsun? Her neyse. Kabul etmedim tabi. Dedim tekrar Uber çağır, ben buradayım, kabul ederim. Yok dedi, çok pahalı, çağırmayacağım. Dedim ne istiyorsun? Yani ne yapabilirim senin için? 15 dolar veririm. Dedim in aşağı. Yine uğraşamam seninle dedim.
İn lan aşağı.
Sen beni arabadan kovamazsın dedi şimdi bu. Polis çağıracağım dedi. Çağır gelsin dedi. Sen çağırmazsan zaten ben çağıracağım. Aradı polisi. Polis geldi arkadaşlar. Polise anlattım durumu. Tabi polis dedi sen haklısın. Adam arabadan indi, ayakta zaten duramıyor. Olmuş maymun gibi. Polis ID'mi istedi. Verdim kimliği. Baktı şöyle bir. Sen de Türk müsün? Evet dedim. Ben de Türkiye'de bir sene kaldım dedi polis. Oradan Adana kebap, sigara böreği başladı saymaya adam. Lahmacun. Ya dedim bayağı bir şey biliyorsun Türkiye hakkında. Evet dedi ya, ben de orada bir sene kaldım. Hatta dedi orada jandarmaydım falan dedi, uzman çavuştum. Dedim o nasıl oluyor? Bunlar arkadaşlar yurt dışı görevlerine böyle gidip ileriye dönük sicillerinde bir artı oluyor bunlar için. Ben de birkaç askerlik anısı anlattım adama. Adam ne oldu kanka? Diğer olayı unuttuk. Adamla bir yemek muhabbeti yapıyoruz, bir askerlik muhabbeti yapıyoruz. Neyse adam neredeyse sarılacaktı yani o kadar. Dedim ben ne yapabilirim? Benlik bir şey var mı burada? Adam dedi senlik bir şey yok, sen git. Zaten dedi yeterince vaktini aldık senin de dedi. Ya dedim adamdan da özür diledim. Böyle saçma bir durum için iki tane ekip arabası getirttiğim için. Hani elimde olan bir durum yoktu. O da çok anlayışlıydı. Her neyse arkadaşlar, herif de bir yerde yuvarlanıp duruyor. Ben bindim arabaya. Polisler uğraşıyordu işte o maymunla. Yani Uber'de arkadaşlar bu tarz olaylar da yaşayabiliyorsunuz. Ben o saatte gece saat 2 idi. Normalde müşteriyi 15-20 dakikalık mesafeye 50 dolara bırakıyorum. Yani 5 katı surge oluyor. Normal bir günde 10 dolara bıraktığım yere o gün 50 dolara bırakıyorum. Çünkü konser var. Downtown'da gece club'lar dağılıyor. Tam o saat, yoğun saat. Adam benim orada 40 dakikamı çaldı. Sağlık olsun. Dediğim gibi bu tarz şeyler de yaşayabiliyorsunuz Uber'de. Çoğu şeyi de kayda alamıyorum arkadaşlar. Şanssızlığımdan diyelim. Ama gelecek Uber videosunda başka bir olay daha yaşamıştım. Kayda alamadım. Onu da gelecek Uber videosunda anlatacağım. Evet arkadaşlar, gelelim en çok merak edilen kısma. Bugün ne kadar yaptım? Öncelikle arkadaşlar bugün saat akşam üzeri 5.30'da başladım. Şu an sabah saat 5.30. Saati de şöyle göstereyim. Sabah saat 5.30. Yani bugün 12 saat çalıştık. 12 saatte ne kadar yaptık? Şöyle göstereyim arkadaşlar. 367.98 gösteriyor cumartesi için. Ama saat 12'yi geçtiği için 198.95 onu diğer güne aktardı. Yani totalde 567 dolar para yapıyor. Burada da cash aldığım para var 10 dolar. Totalde 577 dolar bugün yapmışız. Cuma günü ne kadar yapmışız? 236'da Cuma günü yapmışız. Totale baktığımız zaman totalde 2 günde 803 dolar para yapmışız. Eğer yarın çalışırsam yarın da muhtemelen 200 yaparım. Yani totalde 3 günde 1000 dolar para arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Amerika'da 3 gün çalışarak iPhone 13 alabiliyoruz. Türkiye'de iPhone 13 almak isteseydik kaç gün çalışmamız gerekirdi? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.